Önemli olan zaten. Oha, what the heck? Wow! Wow! RuLingGame'ler Joshua Beyset bugün Minecraft'ta arkadaşlar Build UHC 1v1 oynayacağız. Badlion sonundayız. Umarım güzel bir oyun olur. Beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. RG'si güzel bir like patlaması gelirse gerçekten de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Bakalım arkadaşlar bugün ne olacak? İnşallah kazanırız. Açıkçası hiç ısınmadan direkt gireceğim. O yüzden hani birazcık ellerim soğuk olduğu için kötü oynayabilirim arkadaşlar. Şey yapmayın işte noob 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 falan demeyin, hani diyecek olan pek olmaz ama yine de söyleyeyim yani işte eski videolara göre birazcık şey yapamayabilirim. Eski videolara göre çok fazla iyi oynayamayabilirim ve parkuru bitirdik. Ve parkuru bitirdik. You have finished the parkour. Evet. Neyse hemen 1v1'a geçelim arkadaşlar. Parkur değil, 1v1 atacağız. Bakalım ne olacak. İnşallah kazanırız yani. İnşallah kaybetmeyiz. Dediğim gibi de ilk saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. RG'sen çok fazla çekmiyorum bu seriyi. Çok fazla da açıkçası sevilen bir seri değil ama arada sırada da çekmek benim hoşuma gidiyor. Yani ben açıkçası oynarken zevk alıyorum yani arkadaşlar. Adam bu arada iyi ok kullanıyor. O yüzden okla ok atmasına izin vermeyelim. Ok kapışmasına girmeyelim. Bir tane daha gapple yedim. İnşallah defansif bir oyuncu değildir. Hani bazıları böyle iyi ok atıyor ve hani full defansif oynuyorlar ama bu onlardan değil arkadaşlar. Hemen girelim şimdi kapışmaya. Hop, yandık ve söndük. Aman abi dikkat. Aman abi dikkat. Tekrar ateşe girmek istemiyorum. Tekrar ateşe girmek istemiyorum. Ölecek adam. Katniss yiyebilir. Abi ve Katniss yedi. Tamam, ben ne oldu dedim, bir anda eşyalarım gitti. Adama Katniss artık attık arkadaşlar. Güzel bir Katniss ve Legend Pack'teyim, gördüğünüz gibi yayı değiştirdik, kılıcı değiştirdik. Bayağı değişen şeyler var. O yüzden güzel oldu yani, eskisine göre birazcık daha güzel oldu. Zaten Survival Games videosunda değiştireceğimi söylemiştim. Şu adama bir saldırı yapalım şuradan. Ne yapıyorsun? Blok koyuyor ya. Utanmadan blok koyuyor. Hop, feci rekt attı. Abi senin iki tane lavı da envanterinde tutuyormuş. Psikopata bak ya. İki tane lavı da envanterinde tutmakta nedir be abi? Hemen bize golden apple yiyelim. Anlamadım yani. Belki evet, iki tane lava adam envanterinde tutuyormuş. Bu adam yakıyor arkadaşlar. Bu adam hani adam yakıyor. Şunun lavını kapatacağım. Çok uyuz oldum. Adamın tek yaptığı şey yakmak ya. Bak gidiyor o lavı alıyor. Ya yakmasana sen beni ya. Ne istiyorsun ateşten? Ateşli pislik çocuk. Hop okladık, 8.5 kalp var. Neyse bir saldırıya geçelim arkadaşlar. Yine yakacak mı? Hop, defansifi geçti. Defansife geçti. Baktı hani kılıçta pek iyi bir performans gösteremiyor arkadaşlar. Defansif oynayışa geçti ve bir tane gapple yiyelim. Tamam, çünkü bayağı zorlu bir savaşa gidebiliriz. Evet, adam yine yaktı abi ve benim suyum kapattı. Hani galiba al sen de yanarsın böyle, al sen de yanarsın. Beni yakarsan sen de yanarsın. Abi bug oldu. Bug oldu abi, bug oldu, bug oldu be. Bayağı iyi bak Badlion.
Thank you Badlion. Thank you Badlion. Lag'dan dolayı ölüyor. Bug'dan dolayı <laughs> öldüm arkadaşlar. Bayağı iyi yani, bayağı iyi. Adamı çok rahat kesebileceğim halde hani cidden adamın PvP'si bana göre açıkçası ego yapmak olmasın, doğruyu söylüyorum ama adamı kesebileceğimi düşünüyordum ki öyleydi yani, gidişata göre adamı kesecektik arkadaşlar ama lag'dan dolayı cidden orada bug oldu. Öldüm yani. Bu aynı adam mı? Aynı adamsa gidip öldürürüz diyeceğim de bu aynı adam değil sanırsam, bilmiyorum. Belki de aynı adamdır. Yok, aynı adam değilmiş. Hani bug oldu abi, ne oldu? O bug cidden çok kötü. Bak, bloğa takılıyorsunuz arkadaşlar ve mouse falan böyle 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 dönüp duruyor. Hareket edince size tekrar aynı yerinize ışınlıyor ve adam da tabii ki de çok kolay bir şekilde beni kesti arkadaşlar. Cidden hani şu an moralim falan bozuldu yani, gereksiz yere puan kaybettik. Gereksiz yere öldük. Ama çok da üzülmeye gerek yok. Neden? Çünkü hani adam hakkıyla almadı. Bug'dan dolayı aldı. Aynı bu hani ghost kill gibi bir şey. O yüzden pek de üzülmeye gerek yok arkadaşlar ama sinir bozulabilir yani. O bug neden bana oldu orada? Cidden garip bir bug'dı. Adam benim skinimde gibi abi. Fark ettiniz mi siz de bilmiyorum ama adam sanki benim skinimi kullanıyor gibi. Garip, ilginç. Neyse, bir tane gapple yiyelim. Ondan sonra saldıracağız. Adam köşeye çekildi. O yüzden hani ölümüne bir savaş olabilir arkadaşlar. Boss spam yapıyor. Hop, yaktık adama. Adamı yaktık. Adam ölümüne artık savaşıyoruz arkadaşlar adamla ve adam ölecek. Benim skinimi kullanan bir dost ve onu da kestik. Ve şu anda da videoyu hepinizin beğendiğini hissediyorum. Geç saatte çekiyorum. O yüzden hani çok fazla da hızlı hızlı giremeyebilirim arkadaşlar. Çok fazla şu an oyuncu yok. Hadi bakalım ne olacak, inşallah bunu kazanırız. Aslında o diğer adam, o bug'dan dolayı beni kesen adamla tekrardan karşılaşıp o adamı şöyle güzelce bir acı çektirmek isterim. Çünkü hani neyse, uzatmayalım artık. Niye uzatıyoruz ki yani, bug'dan dolayı öldük, hala uzatmanın bir anlamı yok bence. Zaten her şey ortadaydı. Şu adama da bir boss spam yapalım abi. Canı az. Hop, lav koydum. Lav koydum ama yanmıyor. Yana yana öleceksin. Yana yana öleceksin. Acı çeke çeke öleceksin. Acı çeke çeke öleceksin. Tekrar yan. Tekrar yan. Cehennem işte böyle bir şey. Tövbe tövbe ya. Ne diyorum ben. Hop, gel buraya dostum, öl. Adama öl abi. 3 kalp. Cana rejenleniyor. Abi adam nasıl sağ çıkıyor buradan ya? Kaç tane gol yedi? Adam hala yanıyor ya. Adama hala yanıyor ve hala sağ. Abi öl artık ve sonunda öldü arkadaşlar. Adama cidden orada cehennemi hissettirdik yani, yana yana bir hal oldu. Ciddi anlamda demedim bu arada, ciddi alanlar olmasın. Bakalım değişik bir ismi var arkadaşımızın ve ok atıyor. Gapple yedi, büyük ihtimalle saldıracak şimdi ama o Gapple'ı boşuna yediğini ona göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani canına indirmek istiyorum. Hatta birazcık saldıralım, sonra ben de bir geri çekilip Gapple yerim. Tamam, şimdi ben Gapple yiyeceğim. Bu benim daha çok avantajıma oldu arkadaşlar ama ölümüne bir kavuşma olsaydı da o adamın avantajına olurdu. Şimdi bu adamı öldürebilirsek güzel olur. Yaktık. Yaktık abi, adam iyi vuruyor yalnız. Hani adam ne oldu orada? Şunu kapatalım hemen. Keşke bir Katniss deneseydik cidden, hani bir Katniss'e gidebilirdi. Lav'ı aldım, tekrar koydum. Adam boss spam yapıyor şu an. Bir tane golden yediğimizi yiyelim. Lag mı oldu? Yok, olmamış. Adam bir tane daha golden apple yiyor.
Hop koyduk, yanmadı. Abi adama güzel vuruyorum ama sonra bir anda adam toparlanıyor yani, anlamadım bakın. Yandan yandan geliyor, büyük ihtimalle otomatik sprinti açmış ve onu kullanarak hani bayağı ucuz bir şekilde vuruyor. Bu arada otomatik sprint diye bir şey var arkadaşlar, hani siz hiç alta basmadan o direkt V'ye bastığınızda koşuyor. Yasak değil, onu da söyleyeyim ve adam onu kullanıyor şu an cidden hani bayağı bir bunu belli etti. Ben kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Hani oyunun doğallığını bozduğu için kullanmıyorum ama kullansanız faydanıza olabilir. Ben de hiç daha önce kullanmadım, bakmadım. Sadece videolarda gördüm yani, biliyorum. Abicim ya, uyuz oldum adama. <laughs> Bayağı uyuz oldum. Neyse, ne yapalım, böyle kapışalım böyle, hadi ikimiz de böyle böyle ok atalım. Tan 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 tan, adam canı bizden az. Tan tan, yandı, iyice azaldı. İyice azaldı. Öl artık. Öl artık abi, yandım. Söndürdüm. Abi tekrar yandım. Abi öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. No. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Canım çok az abi. Adam o kadar şanslı ki hani. Bildiğiniz götüne bal sürüp gelmiş adam. Uyuz oldum ya. Abi orada lavda kaldık. 2-3 kere lava düştük. Ah lanet olsun şerefsiz herif. Sen kimi öldürüyorsun? Şerefsiz. Öleceksin lan. Seni öldüreceğim abi. Benim adım da İsmet'se sen öleceksin, tamam mı? Adam büyük ihtimalle Gapple'larını bitirdi. Bir tane daha Gapple yiyelim. Yok, bitirmemiş. <laughs> Adam Gapple'larını henüz bitirmemiş. Şunu suyu almam lazım. Adam büyük ihtimalle beni bir daha yakmaya çalışacak. Adam arkadaşlar cidden orada çok şanslı oldu. Hani benim de açıkçası bir şansım vardı. O da kurtulmam oldu oradan. Kurtulmak bile büyük bir mucize çünkü öyle olunca bayağı kurtulmanız bile zor olabiliyor diyeyim ben size. Hop, adamın altı kalbi var abi. Kaç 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 kaç, Gapple yemem lazım, Gapple yemem lazım. Tamam, şunları bir kapatalım. Sakin olalım. Zorlayan yok, vaktimiz var. Sabırlı olalım. Abi adam yanmadı. Hop. Hadi. Öl artık. Ve öldürdük. Tamam, güzel. Adamın puanı da zaten bayağı bir azmış yani, öldürmemiz gerekiyordu. Ölseydik bayağı bir puan kaybederdik. Bir tane pire gapple yemek istiyorum. Adam demiş ve direkt saldıralım şimdi. Hop. O adam uçtu bir anda. Hayır. Şimdi ben uçuyorum. Şimdi ben uçuyorum. Hadi abi, bakın lav bug oldu. Lav bug oldu. O lav düzgün koyulmuş olsa adam yanmıştı şimdi ve belki de şimdi ölmüş olacaktı. Oha, oraya niye su koydun? Oo, efsane bir Katniss, efsane bir Katniss. Atacağımı hiç düşünmüyordum. Adamın canı bayağı bir azmış ve tekrar aynı adam geldi. Selam dostum. Bak bir tane daha golden apple yiyelim ve sana saldıralım. Gel buraya, gel buraya. Benden ne çektin sen? Sen benden ne çektin? Hop, yan. Yanacaksın. Yanacaksın dostum. Alevler içinde yanacaksın. Hop, suyu aldı, hemen koydu, aldı. Gapple yiyor adam. Gapple yeme, Gapple yeme, Gapple yemek haramdır ve o da öldü. Güzel. Adamı kaç kalple kestik? 9 kalple kesmişiz arkadaşlar. Bir daha girelim. Şu an cidden kolay bir oyun oluyor. Bir tane kaybettik. Onu da bug'dan kaybettik. Bug olmasaydı alacaktık. Tamam, önemli değil. Önemli olan zaten. Oha, what the heck? Wow!
What the fuck? Ah, Barış makro basma. Barış. Adam makro basma diyor bana, uçan hacker çıkıyor. What the fuck? Ah. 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 Hacker'da yazamıyorum abi. Hack geldi. Hacks. Oh my god, Speed X. Oh my god. O neydi öyle? What the fuck? Adam Speed Hack, uçan hack. Ne yapacağımı şaşırdım. Kendimi yok ettim abi. Hack geldi. Hack geldi arkadaşlar. Bu Badlion'da hack geldi. Yazıklar olsun. Burayı da batırdınız. Burayı da batırdınız. Burayı da batırdınız. Burayı da batırdınız lan. Burayı da batırdınız. Ah. Bildiniz bize sıça sıça hızlana hızlana öldürdü ya. Yapacak hiçbir şey yok. Hack geldi abi. Badlion'u bile artık batırıyorlar. Neyse artık ciddileşelim hani. Hack geldi. Tamam, abartmanın anlamı yok. Kaybetmeyelim artık. İleriki oyunlara kazanalım. Hack geldi, bizi öldürdü. Gayet doğal bir şey ama bu. Evet arkadaşlar, hack gelmiş olabilir. Birazcık sakin olmamız lazım. Bayağı bir az önce çıldırdım. Ben de farkındayım. Artık o geçmişte kaldı yani. İleriki oyunlarımızı etkilememesi lazım diye düşünüyorum. Adam Preg Apple yemiş. Neyse biz de yiyelim o zaman. Tamam, şimdi gel, şimdi kapışabiliriz dostum. Şimdi ikimizin de canı eşit. Oh, by Tigers. Oh, by Tigers ne biçim vuruyorsun abicim sen ya. Çok yavaş oynuyor ama garip vuruyor. Oh, feci rekler. Arda arda feci rekler By Tigers'a. By Tigers ölümüne dalıyorum artık ve By Tigers arkadaşlar öldü. Kaplan kaplanı gösteremedi. Bayağı kötü öldü. Alttan da ne yazıyor Allah aşkına bir bakmak istiyorum. Hani tapmamam. İzleyicilerine saygılı olmayan YouTuber. Ben Allah aşkına ne zaman izleyicilerime saygılı olmadım? Ne yapmamı bekliyorsun? Burada video çekiyorum. Hani 1v1 yaparken adamla yazmam lazım. Selam izleyicilerim. Hani böyle mi cevap veremiyorum büyük ihtimalle ondan diyor ama hani burada video çekiyorum ve kapışıyorum. O yüzden yazamamam gayet normal bir şey yani. Ne yapayım abi? Abi yine hack geldi. Yine hack geldi. Abi yine hack geldi, çıldıracağım. Hack misin sen? Yok, hack değil galiba bu, bilmiyorum ama ya hack ya da lag var, orada az önce uçtu gibi oldu ya. Büyük ihtimalle lagdan öyle arkadaşlar. Hack olsa diğerki gibi bizi şu ana kadar leş ezerdi yani, öldürdü, uçar falan bir şey yapardı. Ama altta yazılanlar cidden o chatte yazılanlar hiç hoş değil yani. Biraz mantıklı düşünmek lazım yani. Hani o yüzden şey diyecek bir şey yok. Neyse, adam iki kalp var. Adam çıldırdı abi şu an. Hani bildiğiniz çılgın çılgın hareketler yapmaya başladı. Öl dostum. Hop. Abicim Gapple ye. Şu lavı da alalım. Hop gel buraya lav. Dostum öleceksin. Öleceksin. O adam cidden hani bayağı adam leş gibi oldu. Adam yine çıldırdı. Yine çıldırdı, her yere blok koyuyor. Öldü. Tamam, bunu da kestik. O hacker'la tekrar karşılaşmak istiyorum. O hacker'la tekrardan karşılaşmak istiyorum arkadaşlar. O hacker gelirse güzel olur. Ve bu map'te size tavsiyem direkt Golden Hat yiyin arkadaşlar. Neden? Çünkü Abicim bayağı iyi ya. Hani bayağı iyi, bayağı iyi, cidden bayağı iyi. Yeni taktik herhalde bu da. Adam takım işareti yapıyor, sonra gelip bana saldırıyor yani. Güzel. Hani çok güzelsin, bayağı seni tebrik ediyorum ya. Adamı geliyorum abi, bir anda bana vuruyor orada ya. Cidden bayağı, onun yüzünden adamı ilk başta hemen hızlıca alabilirdim. Golden Head'in etkisi bitti artık, alamam yani. Çok sinir oldum şu an, neyse şunu yiyelim. Allah Allah, neden böyle bir şey yaptın? Neden beni kandırdın? Neden? Neden beni kandırdın? Neden beni kandırdın? Oo abi Golden Head. Adam bizi kandırdı arkadaşlar. Kız skinli. Kız bizi kandırdı. Neyse öldürelim artık. Hop öleceksin abi. Hop yanmadı. Çünkü lavı koymamışım. Lav bug'ı. Lavı hatta ben şu an almamışım bile arkadaşlar. O lav alınmamış bile. Teşekkürler Laglion. Laglion yani bayağı iyisiniz. Orada lavı aldım sanıyorum. Ben gidiyorum adamı yapmaya çalışıyorum. Katniss. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Türk geldi, Oğuz geldi. Bakalım ne olacak. Oğuz mu kazanacak IsmetRG mi? Oğuz duvarların oraya gidiyor. Oğuz nereye gidiyorsun? İsmet, Oğuz nereye gidiyorsun Oğuz? Gel buraya Oğuz. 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 Oğuz'a da buradan selamlar. Oğuz öleceksin. Oğuz öleceksin. Oğuz öleceksin. Gel buraya Oğuz. Oğuz'dan çılgın hareketler. Bakalım canı kaçmış. Canını öğrenmek istiyorum. Canı az, 3.5. Golden Apple yedi. Biz de yiyelim hemen. Oğuz'u öldürmek zorundayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğuz'a da dediğim gibi buradan selamlar söylüyorum dostum. Adamın dibisin yani. Hop. Oğuz bow spam yapıyor çılgınca. Çılgınlar gibi bow spam yapıyor. Ben yapmak istemiyorum bow spam. Ben istiyorum normal okla vurmak. Not bow spam. Hop ve golden item vakti. Hazır mısın Oğuz? Sonun geldi. Oğuz bu son kapışmamız. Oğuz, Oğuz. Öleceksin Oğuz artık. Gel lütfen, Katniss mi yiyeceksin Oğuz? Oğuz Katniss mi yiyeceksin? 1.5 kalp. Oğuz 1.5 kalp. Oğuz Katniss. İşte budur. Katniss'ımızı attık. Son bir kapışmaya daha girip videoyu artık burada sonlandıracağım arkadaşlar yani. Başka da yani yapabileceğimiz bir şey yok ve yine Oğuz geldi. Selamun aleyküm Oğuz. Neyse Oğuz'u yine öldürelim, ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Oğuzcuğum selam, selamlar. Hop. O Oğuz yaktı bizi. Abi 3 tarafta da lav var. Teşekkürler. Yani bu Bedlion'daki lav glitch'i ne zaman düzelecek çok merak ediyorum yani. Çünkü cidden bayağı bir kötü sonuçlanabiliyor. Hop kaç kalp varmış Oğuz'un? 3 kalp varmış. Evet bizden daha az. Gapple yedi. Biz de Gapple yesek iyi olacaktı diye düşünüyorum yani. Hiç öyle tehlikelere girmek yok bu şey yani, bu UHC arkadaşlar ve 1v1 Survival Games değil. O yüzden Gapple'ı saklamayın yani. Gapple'ı yiyin bol bol. Oğuz dikkat et Oğuz. Oğuz aman abi. Oğuz. Oğuz. Lav koyulmadı mı yine? Oğuz gel buraya. Oğuz yine Gapple yedi. Oğuz yine Gapple yedi. Abi beni lava atma. Hop kaç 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 kaç, biz de bir Gapple yiyelim.
Arkadaş Gapple'larını çok hızlı harcıyor. O yüzden hani canı bayağı bir fazla olduğu için ölümle bir kapışmaya girince de arkadaşlar benim için avantajlı oluyor yani. O kapışmalarda çok girmemem lazım. Evet, gördüğünüz gibi 9, 9.5 kalp var çünkü bayağı bol bol yiyor. Biz de bir tane yiyelim o zaman. Çünkü ölümle bir kapışmaya girdik mi, Gapple yiyemedik mi GG oluruz yani. Ama uzun süreli içinde Oğuz'un yaptığı yanlış yani. Hop. Aman abi. Kaç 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 kaç. Oğuz. Gapple'ye tekrardan Golden Hit mi yedin Oğuz sen ya? Her seferinde Golden Hit yiyor reis. Oğuz öl artık. Oğuz öl artık. Oğuz. Oğuz GG mi oluyor? Rekt yedi. Ve yine bir Katniss geliyor Oğuz'a. İki kalbi var. İki kalple yine kurtulmayı başardı. Gapple'ı bence bitti. Sizce bitti mi? Veya iki tane daha Gapple var arkadaşlar. İki tane daha Gapple olduğunu ben düşünüyorum yani Oğuz Reis'in. Hop. Uf. Ve end of the time. Yarım kalp var şu an. Abi yarım kalple Gapple yedi ya. Harbiden yarım kalbi vardı tahminim. Hop. Birazcık oklamak istiyorum. Kaç kalp olduğunu öğrenmek istiyorum yani. Ona göre son Gapple'ımı yerim. 4.5 kalp var. Sorun yok yani. Birazcık daha hani ok kapışına girebiliriz bence Oğuz'la. Yalnız 4 kalbi var hala. Hop. Hop. Oğuz öleceksin. 2 kalbi var arkadaşlar Oğuz'un. Bir tane Gapple yiyelim. Bir tane var zaten. Oğuz gidiyor artık. Oğuz yolun sonuna geldik artık. Direnemezsin. Direnemezsin ve Oğuz hayata veda etti. What? Golden Apple yemiş bilmiyorum. Belki tane sonunda Apple yemiştir arkadaşlar. Her neyse, bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hani sen ne tür bir geri zekalı bir veletsin, aptalsın. Bunu anlamıyorum yani. Aptal bir beyinsizin tekisin herhalde. Yobaz herif. Yani veledin teki herhalde yani. Neyse arkadaşlar, bunları tapmaya gerek yok yani. Bunlar dediğim gibi aptalların teki yani. Her neyse, ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.